Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte denize gidiş vlog çekeceğim. Sabahtan vlog başlatmak istemedim. Çünkü zaten benim normal bir günlük vlogum vardı. Ben denize gidiş vlog çekeceğim. Denizde ekstradan denizde video çeker miyim? Emin değilim. Ören'e gideceğim arkadaşlar. Normalde hep Güllü'ye giderdik. Bizim bir arkadaşlar var. Onlar Ören'e gittiği için biz de onların yanında Ören'e gideceğiz. Ben şimdi hazırlanış vlogumu çekeceğim sizlere. İşte hazırlanmamı çekeceğim. Hazırlık vlog çekeceğim. Kısacası denize gidiş vlog olacak bu. Aynı zamanda da hazırlık vlogum olacak. Hadi o zaman uzatmadan başlayalım. Öncelikle üstümü giyindim arkadaşlar. Üstüme şöyle bir şey giydim. Düzgün göstereyim. Şöyle bir şey giydim. İçime mayolarımı giydim ben. Mayomu giydim. Böyle bir şey giydim. O zaman hemen saçlarımı topluyorum ilk önce. Evet arkadaşlar, sizi çok sıkmak istemediğim için hızlandırılmış şekilde yaptım. Saçlarımı şu şekilde topladım. Ekstradan bir şey özenmedim yani. Arkadaşlar hemen ben annemin odasından sizlere bir şey göstermek için gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, annemin şeyinden bunları aldım. Ne işe yaradığını hemen sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu içimizde bilenlerimiz vardır ama bilmeyenler için söylüyorum. Bakın şuraya sıkıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ve koku veriyor. Bunun amacı bu. Bana da annem öğretti. Ben çok anlamam normalde böyle <laughs> şeylerden. Bu normal bir parfüm gibi bir şey ama arkadaşlar. Bununla bu buraya sürülen parfüm gibi şey, ismini bilmiyorum, ile set çıktı. Bu da daha böyle yoğun değil yani. Benim çünkü zaten yoğun parfüm rahatsız ediyor. Ben o yüzden annem bunu kullandırtıyor bana. Böyle sıktım. Bunları annemin şeyine en son götüreceğim. Annemin odasına. Bu da saç parfümüm. İki fıs sıksam yeterli oluyor. Bu da çok güzel kokuyor.
Çok bir şey sürmeyeceğim. Makyaj yapmayacağım yani. Sadece böyle bir bakım gibi işte krem falan süreceğim. Çok krem sürmeme aslında gerek yok. Denize gireceğim sonuçta. Gidişini arkadaşlar, gidiş vlogunu çeker miyim bilmiyorum. Belki çekerim. O da size sürpriz olsun. Kremimi az bir şey sürdüm. Sadece parlasın diye. Bu arkadaşlar bilmeyenler için göstereceğim ama ben bunu çok sürmek istemiyorum. Sadece bilmeyenler için gösteriyorum. Bu şekilde sürüyorsunuz bunu. Daha çok özel günlerde falan kullanılır. Niye sürdüğümü bilmiyorum. Yani size göstermek için az bir şey sürdüm ama bence kötü duruyor böyle. Bir abinin üstüne falan güzel olur da. Geçip de bir denize şeyinde güzel olmadı. O yüzden şöyle azaltacağım. Bir de çıkmıyor, sinir bozucu. Ay saçıma geldi. Ayaklarım yere değmiyor. Her neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bir lip balmım var. Onu süreceğim. Aslında ben göz kalemi kullanıyorum ama her zaman değil tabii, düğünlerde falan. Böyle bir lip balm. Bir de arkadaşlar son olarak şöyle altılı küçük ruj setim var. Bunu da kendi paramla almıştım. Annemin bana verdiği limit ile almıştım. Şöyle bir ton uyar. Neyse toplarım düştü. Yere düşürdüm arkadaşlar, toplayacağım. Lip balm'ın üstüne sürünce arkadaşlar bunlar gerçekten çok güzel oluyorlar. Ciddi söylüyorum. Lip balm gibi bir şeyin üstüne sürdüğünüzde güzel oluyorlar. Yeni. Ben de şu anda keşfettim. 6 tane olacak. Biri burada. Hemen toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir arayıştan sonra ters tutuyorum. Hepsini tekrar tamamladım. Hepsi yere düşmüştü. Evet arkadaşlar, ruj yine gidiyorlardı. Rujumuzu da sürdük. Ruj gibi bir şey çocuklar için herhalde. Ruj gibi şeyimizi de sürdük. Evet arkadaşlar, benim hazırlık şeyim bu kadardı. Yolculukta da çekeceğimi düşünüyorum. Hadi o zaman yolculuğa geçelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.